Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şekildeki soruda gördüğünüz gibi X cismi bırakıldığı zaman iki H kadarlık batmış. Burada X cisminin içerisine Y cismi de konulduğu zaman toplamda üç H kadarlık batmış. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yüzen cisimlerde cisimlerin ağırlıkları kaldırma kuvvetine eşittir. Kaldırma kuvveti de batan hacimle orantılıydı. Şurada cisme etki eden kaldırma kuvvetine ben iki hacim battığı için iki F dersem burada etki eden kaldırma kuvveti ne kadar olacaktır? üç F olacaktır. Baktığımız zaman aşağı doğru X'in ağırlığı var. Yukarı doğru kaldırma kuvveti var. Burada arkadaşlar hem X'in ağırlığı var hem Y'nin ağırlığı var. Kaldırma kuvveti ne kadar? üç F kadar. Oranladığımız zaman arkadaşlar direkt X yerine arkadaşlar mx bölü alt tarafa da mx artı my diyebilirsiniz. G'ler götürür çünkü. iki bölü üç. üçler dışarı yaptığınız zaman üç tane mx eşittir iki tane mx artı iki tane my. Buradan mx'in kütlesi my'nin kütlesinin iki katı olduğunu buluruz arkadaşlar. X'in kütlesi kırk olduğuna göre y'nin kütlesi de ne olacaktır? yirmi gram olacaktır. Cevabımız B olur arkadaşlar.